Köylü gel köylü, hemen inmemiz gerekiyor. Çabuk acele et. Ah ah köylü.
Ya neredeler?
Diğer köylü nerede? Lanet olsun.
Yukarıda kaldı galiba.
Çabuk. Oh dikkat et. Aman Allah'ım. Dikkat et. Hayır. Hayır köylü. Arkadaşlar hemen like abone atın ki köylü geri gelsin. Lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar köylü geri geldi. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar like abone attığınız için.
Oh, ne oluyor ya?
Köylü geri geldi. Çok mutluyum.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
O da ne? Köylü o da ne? Bir ev var orada. Hızlı ol yürü. Nasıl bir ev? Benim evimden. Köylü ben koskoca muhtarım. Bu ev benimkinden bile daha iyi. Köylü. Ah geliyor. Selami geliyor. Hızlı ol. <laughs> Hızlı ol. Hızlı ol. Köylü geliyor.
Kaç.
Bekle. Dur.
Arkadaşlar bana like attınız mı?
Gel gel. Gel gel. Gel ben merdiven yapacağım adamın evine izinsiz. Çabuk yanıma gel.
Olur olur olur.
Ah, ah. Arka bahçesinden girelim eve. Ah, çabuk gel. Bekle. Kilidi açıyorum. Gel. Açmayı başardım. Gir.
Adamsın adamsın.
Kapıyı kapat. Bekle.
Arkadaşlar.
Dur bekle. Buradan girersek kızabilirler.
Bekle bekle dinleyelim dinleyelim, dur dur.
Selami geliyor. Ah köylü.
Dışarıdan sesler mi geliyor ya?
Sen nereden çıktın? Şşş.
Ben birini
Lavaboya
Beyler beyler durun.
gördüm sanki ya orada.
gitmiştim ya.
Sen nereden geldin? Köylü buradan girerse kızarlar. Gelin buradan bir delik açalım. Ah, şunu kırmama yardım edin. Kıramıyorum tek başıma.
Bir sesler mi geliyor ya sanki?
Ne oluyor dışarıda ya?
Kızacaklar. Çabuk dışarı çıkmalıyız.
Ha geliyorlar geliyor.
Ana kapıdan girelim.
Koş atla atla. Tamam tamam görmediler.
Ah, ah hemen girelim şuradan bekle. Heh, camdan iyi dikkatli geçin.
İçeri mi baksak, ne yapsak?
Görürlerse kızarlar. Tamam şimdi sakin olun.
Biri var sanki.
Hiçbir şey olmamış gibi.
Ne güzel ev bu ya.
Ben bir şey mi gördüm?
Arkamda durun. Arkamda durun ben konuşacağım.
Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu, diyeceksiniz ki ezberçime. Kapıyı açan size diyecek ki, ma birçi oğlu birçine bekliysen içeri gel. Hemen karnınızı doyururlar, kaçak çayınızı da içirip gönderirler.
Tık tık tık.
Buyurun kimsiniz?
Kim o? Ya
Merhaba. Eskuz Cabavetenim.
Merhabalar.
merhaba.
Maberçioğlu Elbirçime.
Ezbırçı mı? Ezbırçı mı?
Bekli sesler içeri gel.
Herbici Kürdistan aslan kardeşim benim. Geç içeri geç geç.
Ezbırçı mı?
Gel gel gel.
Geç.
Ezbırçı mı?
Buyurun buyurun buyurun.
Ezbırçı mı?
Bu
Gelin gelin gelin. Gelin
Ezbırçı mı?
Herbici Kürdistan.
gençler gelin.
Ezbırçı mı?
Herbici Kürdistan.
Maberçioğlu Elbirçime. Bekli sesler içeri gel. Gel gel gel. Oturun buraya oturun. Oturun çocuklar.
Abi ezbirçime ya lütfen.
Oo al kardeşim al al.
Abi Allah razı olsun abi.
Ezberçime kardeşim ezberçime.
Naberçioğlu Elbirçime.
Lan!
Kardeşim isim neydi?
Alın
Abi dur abi biri geldi.
İsim neydi?
alın alın.
Beyler siz burada durun bizi görmesin.
Biri mi geldi?
Selami geldi galiba.
Ahmet sen kim o?
İş iş iş. Şu azbırçime azbırçime ben from Yozgat.
Kimsin kimsin? Naberçioğlu Elbirçime. Sen gel git.
Orospu çocuğu sana.
Git git. Oğlum kimsin sen lan?
Orospu çocuğu.
Gitsene lan.
Amına soktum.
Kaybol.
Beyler ne oldu ne oldu?
Allah.
Kovdu mu onu?
Orospu orospu çocuğu.
Bağırıyor bağırıyor. Umarım ki.
Beyler bu kim ya?
Bilmiyoruz <laughs> abi kim o ne diyor? Ne istiyormuş?
Geldi kapıya Kürtçe küfür etti gitti.
Abi neyse oturun köylüler oturun
Abi sen ne dedin?
Oğlum vurdu kaçtı bana ya.
masada gerginlik çıkarmayın kızacaklar. Abi yiyoruz biz eline sağlık.
Oturun kardeşim oturun.
Yiyin yiyin gençler, afiyet olsun.
Ye abisi ye ye.
Abi eline sağlık. Kim yapmıştı?
Ben yaptım.
Kardeşim benim mamam yaptı ya.
Abi eline sağlık abi. Şöyle abi masaya koyayım.
Alalım
Memleketten geldi abi.
Oh oh. Al abi.
Al abi koyayım size şunları alın.
Abi manzaranız da ne kadar güzel ya.
alalım. Öyledir kardeşim öyle.
Evet evet.
Abi sen bu evi kendin mi yaptın, satın mı aldın?
Öyle. Kardeşim dedemden kalma be.
Miras ya.
Abi abi.
Oha.
Miras miras.
Oğlum ben sana git demedim mi lan?
Abi bu gitsin, abi gitsin. Bu.
Lan gitsene çocuk. Oğlum bu kim ya?
Oğlum bacını sikerim bekleyelim oraya.
Sana
Abi korkuyoruz abi lütfen yemek kursağımızda kaldı.
Çünkü duvarın arkasından vuruyor hocam.
Bekle oğlum.
Orospu çocukları.
Camlar kırılmaz cam. Merak etmeyin gençler.
Abi hitbox açarsa vurur ama dikkat edin. Beyler köylüler.
Rahat olun gençler.
Burası güven değil. Abi senin isim neydi?
Benim mi? Benim Apo ya. Apo de kısaca.
Ha, Apo abi ne iş yapıyorsun?
Oraları sorgulama kardeşim.
Ha, tamamdır abi.
Boş ver orası.
Cemaat memaat işi var mı abi sizde?
Ha,
Katılalım.
Var var abi alak mı?
tabii kardeşim.
Ha, geleceğim geleceğim.
15 Temmuz'da güzel işler yapacaksınız abi inşallah.
15 Temmuz'da inşallah.
Apo abi bize müsaade biz şöyle yemeklerimizi dışarıda yeriz biz ufaktan kaçalım.
Amin amin.
Ya o dışarıdaki bak sesli de geliyor.
Abi! Allah abi içeriden bir ses geliyor. Recep abi beyler gelin kaçalım.
İçeriden mi? Lan ne arıyor bu burada?
Koşun koşun arka kapıdan kaçalım.
Lan ne yapıyorsun sen?
Lan gel gel
Gitti gitti.
Kaçtı kaçtı.
köylüler gelin. Kaçalım biz. Kavala koş.
Gençler gidin siz gidin.
Kavala.
Uzaklaşın buradan.
Koş koş.
Biz onun çaresine bakarız.
Arkamızda arkamızda koşun.
Adam evin çatısında duruyor.
Köylüler benim bir fikrim var. Bence yer altına falan mı yerleşsek? Bu selam peşimizi bırakmıyor. Çok hızlı zaten.
Yeraltı güvenli ev mi yapalım?
Şu an yapamayız onu. Bekle çık oradan. Bir tane mimar bulmalıyız önce. Yeni bir köy arayacağız. Gelin. Köyü bulana kadar yürüyeceğiz. İsterseniz zırhlarınızı çıkarın, ağırlık yapmasın. Selami de hızlı. Bizim de hızlı koşmamız gerekiyor.
Haklısın haklısın.
Of burada aşılması çok zor bir çöl var. Ne yapacağız? Sahra çölü.
Öyle bak.
Akşam da oluyor ya.
Of ya.
Lan zenci koyun.
Öldürme sakın onu. Gelin gelin gidelim. Evet arkadaşlar en son buraya gelmiştik. Kanala yine like abone. Oğlum dur çok kötü girdim. 3 2 1.
Hayır like atıp abone olanların annesi babası 100 yıl yaşasın.
Dur. Dur dur bekle.
<laughs>
Yapacağım.
Merhaba arkadaşlar, tekrar geldik. Gördüğünüz üzere köylülerime yeni setler verdim. Bir tane koruma çağırdık ve korumanın arkadaşları var burada bizi korumaları için. Burada bir tane tuzak yaptık. Selami'nin buna takılmasını düşünüyoruz. Burada bir ev yaptık gördüğünüz üzere, burada yaşıyoruz artık. Selami'yi öldürmeye karar verdik. Kimse bizden kaçamaz. Kimse bizden çalamaz.
Selami'yi öldüreceğim, Selami'yi öldüreceğim ben, Selami'yi öldüreceğim ben, Selami'yi öldüreceğim.
Tam koruma, sakin ol. Arkadaşlar lütfen like abone atmayı unutmayın.
Bak hile duramıyor, yardım duramıyor, yardım durmuyor.
Bu video like
Dıgıdık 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 dıgıdık.
atanların
Tıgıdık tıgıdık
Baba gel.
anası babası 1000 yıl yaşasın.
tıgıdık.
Anası babası kıyamete kadar yaşasın. Amin. Gelin eve girelim. Arkadaşlar Selamiler geldi. Çabuk demir golemleri bırakın.
Aa, amına soktuğumun seni.
Demir golemleri serbest bırakın. Ah, içeri kaçın.
Anam.
Çabuk içeri kaçın arkadaşlar. Köylüler içeri kaçın. Köylüler neredesiniz?
Vur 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 vur.
İçeri
İçeri saklanın.
Lan ulan bizim amına vurum. Tiremeyin lan, TTK mı attınız oğlum?
Parçala parçala, öldü bire.
Öldü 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 öldü. Öldü bu kaldı bu kaldı bu bu.
Saldır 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 Selami saldır.
Vur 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 vur.
Ananı sikeyim öyle artık ama.
Vur lan vur.
Burada ne oluyor? Koruma yeniyor mu? Ben bir kapıdan bakacağım. Bekleyin.
Koruma ölmemiştir değil mi?
Korumayı saldırıyorlar. Beyler beni dinleyin köylüler. Korumaya biraz yardım edip hemen içeri kaçacağız. Saldırın. Korumaya yardım edin. Sonra hemen.
Dostum.
Hayır Selami.
Apo.
Aa, takıldılar.
Apo.
Aa içeri düştü, içeri
Selami.
Apo.
düştü Selami.
İçeri girin. İçeri girin. İçeri girin.
Fevi al.
Sen Apo.
Mal
Eve girin köylüler.
Apo kaç Apo.
Eve girin. Köylüler.
Apo kaç Apo.
Giriyorum, giriyorum.
Apo kaç Apo.
Köylüler eve girin çabuk.
Selami'yi bırakamam.
Abdullah kaç. Abdullah kaçsana orospu çocuğu. Abdullah. Azbırçı be azbırçı be.
Amına kodum Kürt, nereye kaçıyorsun?
Apo siktir git Apo.
Selami çık Selami.
Apo çık Apo.
Selami çık.
Dışarıda sesler. Koruma çok iyisin. Koruma, demir golemlere ne oldu?
Yediler.
Ah, kaçmasına izin vermeyin.
Eşek, eşek, eşek.
Ok atın. Şerefsiz kaçtı, tam durun.
Atıyorum atıyorum atıyorum.
Ok at.
Ben alayım.
İlk kez Selami'yi karşı kazanmayı başardık. Fakat burada duramayız.
İki kişiler de bir de iki kişiler de oğlum.
Bu evi terk edeceğiz ve Selami'nin peşine düşeceğiz. Gidiyoruz. Arkadaşlar like abone atmayı unutmayın.
Kızı Selami.
Görüyorsunuz Selami anamızı avradımızı sikiyordu az kalsın. Son anda kurtulduk. Arkadaşlar Selami çok güçlü. Selami'yi nasıl yeneceğiz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ah, burada bir şey var. Gelin Selami. Ah, mağaradalar. Saklanın saklanın.
Apo kaç Apo. Apo arkamızdalar.
Saklanın.
Apo geldiler Apo.
Saldırın.
Selami kaç Selami.
Kaçmalarına izin vermeyin.
Öldüm öldüm, bu ne?
Apo kaç Apo.
Saldırın saldırın. Çok arkadaşlar dur.
Dur arkadaşlar, çok hızlı, onu böyle yetişemeyiz.
Evet bekleyin. Beyler koruma çok kötü yaralanmış. Baksanıza her tarafından kanlar akmış. Merak etme koruma.
Burası çok az.
Dura fark yemiş koruma Selami'den. Onurlu bir savaşçı olarak öleceksin.
Evet evet.
Şimdi kılıcını bana ver.
Var. Selamın hakkını ver.
Selami. Ulan Selami, senin anayı bacıyı sikeceğim.
Aa.
Oh, Selami geldi. Saldır Selami.
Selami öldür, Selami öldür.
Selami.
Apo kaç, Apo kaç, Apo, Apo kaç.
Yardım et Selami.
Switch at, switch at, kaçırma, switch at.
Apo dura difiyo.
Trebine kaçıyor, tribine kaçıyor, tutun.
Apo switch combo yeme Apo.
Tribine kaçıyor, 1-8 atın. Kanka dur, switchledim.
Atıyorum atıyorum 1-8 atıyorum.
Switchledim.
Kaçamıyor kaçamıyor.
Selami kaç. Selami.
Onunu sikeyim. Kaç, tamam, gelin gelin gelin.
Apo
<laughs>
Saldırın, durmayın sakın. Arkadaşlar like atın.
Kaçtı be.
Arkadaşlar lütfen like abone atın. Görüyorsunuz yaşadığımız zorlukları. Abi kaçma artık orospu evladı, gel buraya. Arkadaşlar like abone atmayı unutmayın. Siz like attığınız zaman Selami'yi bacağından vuracağım ve bayıltacağım.
Bo bo bo.
Arkadaşlar like attıysanız 3, 2, 1.
Bo.
Tamam, bayıldı.
Apo kaç Apo.
Tutun Selami'nin altını kasın. Selami'yi tutun.
Apo'ya da atmaya çalışıyorum abi.
Kalkanlarınızla tutun Selami'yi.
Gitti ya.
Kalkanlarınızla araya alın Selami'yi çabuk. Hapsedin, hapsedin çabuk. Kaçmasına izin vermeyin.
Aramıza alın, aramıza alın.
Selami'nin kaçmasına izin vermeyin. Tamam, bekleyin. Vurun beyler, aşağıda biraz zayıflatın Selami'yi.
Mal.
Vurun. Vurun.
Yaralayın yaralayın.
Tamam, yeter bu kadar.
Tamam tamam yaralanmıştır be.
Tamam. Bekleyin. Aa, bir şey yapıyor, bir şeyler fırlatıyor. Bu tablo beyler bekleyin. Bekleyin lütfen. Setimi alın. Selami'yi eski haline getireceğim. Bana güvenin. Bekleyin. Tam sakinleşti. Durun, yapmayın. Hayır, ne yapıyor? Kendini öldürecek. Cin var içinde. Selami'yi şu an alnına dokunup büyü yapacağım ona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا.
Birazdan Selami kendine gelecek.
Orospu çocuğu.
Selami iyi misin? Selami.
Lan gibiyim.
Selami iyi misin? Bacısız Selami kendine geldin mi? Beyler Selami'yi iyileştirdim, çabuk gelin.
Selami?
Beyler.
Apo!
Hayır, iyileşmişti o. Bizi kandırmış.
Selami kaç.
Onu yakaladı. İşte bu Selami.
Apo!
Durun çıkın.
Selami ne yapıyorsun?
Ben geldim.
Durun, ona da büyü yapacağım. <laughs> Selami dışarı çık.
Selami.
Onu iyileştireceğim.
Biz böyle kurtarırız adı akalarımızı yeğenim.
Bekle, tamam. Bekle, ona farklı bir şekilde iyileştireceğim. Çıkın, kafasına kum atacağız. Büyülü sözleri söylüyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Hazır mısınız? Bismillah. Gömün onu, gömün, iyileşecek oradan. Apo'yu iyileştirin.
Arabistan herhalde.
Apo Ulu Önder, ne olur kendine gel.
Apo ilaçtı duyuyorum Apo.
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 Apo iyileşti.
Ne oldu ya bana?
Apo gel Apo.
Apo iyi misin?
Oh, iyiyim iyi.
Apo koş.
Durun, sakin olun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi attığınız like ve yorum ve aboneler sayesinde herkesi iyileştirdik.
Apo koş.
<laughs> Kaç kaç.
Arkadaşlar bir daha kaçıyorlar. Biz bunları şimdi tutacağız. Attığınız her abone Selami'nin bacısına bir tane tokat.
Apo koş.
Görüşürüz.
Kaç.
Apo.